Günün birinde vaktiyle bana birisi aradı telefonla. Ya hocam dedi, ben seni hep dinlerdim, severdim ama. Aması ne dedim? Sen rabıtayı kabul ediyormuşsun. Ne olmuş? Rabıta şirk değil mi diyor. Baktım dikkat et, bir Müslümana müşrik diyen kendisi müşrik olur. Takdiriyle o günde öğlene doğru bana bir soru sorulmuştu. Bak bugün bana şöyle bir soru soruldu. Gencin biri diyor ki artık telefonda geç oldu anlaşılıyor ve orta yaşlı. Hocam caddede gidiyordum. Kapalı tarafı daha az bir kız gözüme ilişti. Elimde olmayarak çok etkilendim. Baktım, baktım, baktım. Sonra tabii evime döndüm. Ama eve geldim hiç gözümün önünden kaybolmuyor. Nasıl olmuşsa Allah düşürmesin. Şimdi bana gusül gerekir mi? Soru bu. Şimdi dedim ona verdiğim cevabı bırakalım bir tarafa. Şimdi sana soruyorum. Bu şahıs müşrik mi dedim. Değil dedi. Ve Allah'tan korksana. Bu adamın yaptığı haram, bir erkeğin kendi hanımı dışındaki bir hanımı düşünmesi en büyük haramdır. Bir kadının da kendi kocası dışında bir erkeği düşünmesi, bu da çok büyük haramdır. Yaptığı iş haram, sen buna müşrik değil diyorsun. Bir Müslüman oturmuş, müttaki sahibi, takva sahibi, Allah dostu olduğunu inandığı birisiyle beraber olduğunu düşünüyor. Buna sen nasıl müşrik dersin? El insaf dedim. İyi demişim cemaat. Daha bir şey diyemedi yani. İşte şeyin aslı budur. Haşa sümme haşa. Burada o şahıs Allah yerine konmuyor ki. Zaten rabıtasız insan yok. Şöyle bir düşünün. Yani ne zaman bir şeyi düşünmeden durabiliyoruz? Namazda bile duramıyoruz. Namaza duruyoruz. Fatiha, zamm-ı öbür taraftan ödemeleri, çekleri, senetleri. Dur bakayım sen ödemedin, bir daha ben sana mal verir miyim? O namazda kılıyoruz. Bakın namazda bile ayrılamıyoruz yani. Yani rabıta işte düşünme, beraber olmak demek yani. İşte bu rabıta konusunu iyi anlayalım. Tasavvufta bir esastır. İnanıyorsan, yapabiliyorsan istifade edersin.